Hoş geldiniz Değişikler kanalımıza.
Hello.
Ben Değişik bir.
Ben Değişik iki.
Hele loy loler loler hele hele loy loler loler.
Hemen adaptasyon hızı.
Vay sen benim olsan oğlan. Çiğ köfte. Yani benim gerçekten kalbimin tek sahibidir bu şarkı. Kalbimin tek sahibine.
Benim de bu yaşta evet.
Evet, sen çok geç sevdin çiğ köfteyi.
Evet, çok enteresan değil mi ya? otuz iki sene boyunca yemedim.
Evet.
Böyle bakıyordum insanlara. Ve insanlar da bana böyle bakıyorlardı nasıl yemezsin diye.
Evet. Ben de öyle bakıyordum.
Az daha benimle evlenmeyecekti yani o kadar.
Aramıza hoş geldin her şeyden önce. Ee, hiçbir şey için hayatta geç değil.
Teşekkür ederim. Evet.
Sen artık hakkın yolundasın.
Vay eyvallah.
Hoş geldin.
Nasıl anladım bunu biliyor musun? Çok yorgunum. Gece on iki işten çıkmışım. Geleceğim eve yatacağım. Abi çiğ köfteci dükkanı gördüm. Bak gece on iki tek başıma kendim çiğ köfte yemeyen adam. Canım çekti resmen hamile gibi aşerdim. Abi dedim sarı bir tane. Sanki otuz iki gündür yiyormuşum gibi. Ve tek başıma alıp elimde yiye yiye geldim abi.
Çiğ köfte öğrenci dostudur, ucuzdur, doyurucudur.
Evet.
Gece yarısı da bulunabilir, yiyilebilir, tüketilebilir.
Bulanabilir.
Bulanabilir. Peki e, Onat Bey, sadece gömmeyeceğiz. Ne sohbeti döndüreceğiz bu videoda?
Dilimizin arkasına doğru öne doğru döndüreceğiz.
Evet. Sadece gömmeyeceğiz. Ne yapacağız bu videoda?
<laughs> Ee, bugün kazıklara oturacağız efendim.
Yani sonuçta bu yaşa geldik. Bize giren kazıklar bir değil, iki değil, üç değil, beş değil. Bugün birazcık yediğimiz kazıklar hakkında isim vermeden konuşup malum yerlere imalı bir şekilde laf sokacağız.
Çok. Mesajlarımızı göndereceğiz.
Doğru.
Bence hiçbiri izlemiyordur bizi.
Zaten onlar izlemese, onlar değişik değil. Hak etmiyorlar bu kanalı izlemeyi.
Evet.
Onlar acayip. Yani değişik, kötüsü.
<laughs> Acayipsin.
Biz iyiyiz.
Cu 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 cu.
Çaldın benim aklım, acı sosa düştüm zalim.
Cu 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 cu. Cu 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 cu.
Yani telif ye, telif yeriz.
üç saniyede beste yapılır.
<laughs> Şey ama zaten ünlüler de parasız kalınca böyle yapmıyor mu? Çok tutmuş şarkılarını değişik marka isimlerinde devşirerek abuk sabuk bir hale sokup söylemiyorlar mı?
<laughs> Uf.
Aa, Nazlı, Nazlı.
Vurdu gol Allah.
Bu şey gibi, ben çok doluyum gibi bu videoda. Hani yediğimiz kazıklar ya videonun ismi.
Evet bugün aynen bugün şlak şlaksın aşkım. Şey vardı ya bir tane bizim zamanımızda Gazman.
Çok doluyum.
Getiriyorlardı tokat atıyordu. Getiriyordu tokat atıyordu dönüyordu falan.
Çok aşırı yaşım belli oldu Gazman'da. Gazman.
YouTube'a yazın bakın bulun oradan.
Bunun böyle bir yirmi yıl önce falan varsa Gazman bulun.
<laughs> Bulunabiliyor. Abi ne kadar güzel kesmişsin bunu.
Onu ben yem. Afiyet olsun.
Mehmet Ali gibi yedireyim mi aşkım sana?
Hayır, o da ona daha fazla eski şey. doksanlar televizyonu açalım izleyelim beraber, hep beraber ya. Ekmek Teknesi falan izleyelim hep beraber ya.
Ay çok iyi.
En büyük kazığı ikimiz birlikte ortak olarak aslında saygı girmeyeyim mi abi?
Girdik mi? Hemen mi girdik?
Ne zaman gireceğim? on dakika sonra mı gireyim?
Giren aşkım. Giren girmiş aşkım. Bir kazık da sen sok aşkım. Ne olacak?
Giren.
Girdikçe şey alıyorsun değil mi? Böyle bir tecrübeleniyorsun.
Oo, Hem ne? Ben mesela insanlar yüzünden anti-humanist oldum. Tanıdıkça, insanlardan tiksindikçe şey oluyorsun yani. Diyorsun ki Allah bunların <laughs> belasını versin diyorsun.
Benim bildiğim dünya bu dünya değil yalnız. Ee, ben yanlış yere geldim galiba.
Gerçekten öyle. Gerçekten öyle. Beni geri itin diyorsun. Bir kuvvetli bir alkıştaki gibi beni geri ittirin diyorsun.
<laughs> Anneme geri geri girmek istiyorum.
Sen şu sosu seviyorsun ama ben sevmiyorum. Markası gözükmesin, reklam almadık.
Ekşi sos olmazsa olmaz.
Hı.
Raconu ekşi sos.
Lavaş ister misin lavaş?
Ondan yiyeceğim. Bölüm bölüm. Önce bundan.
Tamam. Biz bir tane büyüğümüzden hayatımızın kazığını Allah'ını yedik diye ben düşünüyorum. Ben bir numaramı onu koyuyorum kendisine.
Zaten
Estetik güzeli bir büyüğümüz vardı.
evet. Büyükler zaten yaşıyla da sizi manipüle ederler. Ben senden büyüğüm, daha çok şey bilirim.
Hmm.
Sen bana muhtaçsın.
Sen bana hürmet göstereceksin ayağına, seni kullanır.
Hah, kullanırlar. Oğlum insanların ne kadar böyle manipülatif olduğunun zirvesini gördük orada yani.
Yani çıkar için her şeyi yapacak insanlar var bu hayatta.
Hiç hiçbir şey anlamadık yıllarca. Evet abi.
Sizi kullanır kullanır kendi işi için. İhtiyacı kalmadığı noktada da kıçınıza tekmeyi basar.
Ya hepimiz çıkar için zaten bir şeyler yapıyorsak aslında. Sen beni çıkar için seviyorsan. Videolarını ben çok iyi teknik ekipman kuruyorum diye, odağı kaçırmıyorum diye beni yanında bulunduruyorsan. Hı? Ünlü olmak için beni kullanıyorsan.
Hayatım sen de izlenmelerimle karşılığını alıyorsun. Şimdi
Sadece izlenmeyle mi? Geçen Aslan geldi. Oturdu şey diyor. Ben sizi bir yerden tanıyorum. Televizyonda oynadınız mı diyor. Siz Aslı ablanın eşisiniz.
doğru.
Dedim benim bir ismim var. Onat.
Hayır, senin ismin artık Aslı ablanın eşi.
Bu hafta bir on on beş kişi falan beni tanıdı. Onat olarak değil, Aslı ablanın eşi olarak.
Şimdi biz bu vatandaştan ekonomik olarak kazık yedik, manevi olarak yedik, zaman olarak yedik ki zaman geri gelmeyen bir şey yani.
Zaman demek para demek. İki sene boyunca sürekli buluştuk düşünsene.
Evet. Bize olmayacak projeye inandırdı. Köpek gibi çalıştırdı. Kendi aldığını aldı, kazandığını kazandı.
Hı hı.
Biz de bir lira bile kazanmadık. Bütün fikirlerimizi, bütün kreatif açılımlarımızı çordu. Üstümüzde hayvan gibi proje paraları kazandı. Biz hiçbir şey kazanmadık.
Evet. Tam olarak böyle oldu.
Hı hı.
Söyleyince daha bir acı hissettim biliyor musun ya?
Hisset hisset kinin tazelensin bebeğim.
Böyle buramda buramda hissettim.
Çünkü sen benden daha az kindarsın, safsın, unutuyorsun bebeğim.
Evet.
Ben unutmuyorum, sana da unutturmayacağım.
Sürekli şey ben yok yok ya bizi kazıklamıyordur ya. Bunu da yapalım, bir sonraki aşamada tekrar bakarız.
Yok yok be. Hı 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 hı.
Bir de kazıklananlarda böyle bir stajı var.
Çünkü niye biliyor musun?
Neden bebiş?
Hayata karşı inancını kaybetmekten korkuyorsun kardeşim.
Ha ha.
Çünkü çok zor yani. İnsan psikopat olur, paranoyak olur. Bir süre sonra anana babana güvenmemeye başlarsın.
Evet.
Çok tehlikeli yani.
Ya onlar da kendi şeyleri için bizi doğurduysa aşkım. Çıkarları için. <laughs> Herkesten kazık yemiş zaten.
Vallahi birçok insan yaşlılıkta çocuğuna baksın diye çocuk yapıyor.
Değil mi?
Hı hı.
Mesela. Abi şaka gibi ya.
Öyle ama ben bunu açık açık söyleyen de çok gördüm. Niye çocuk yapmıyorsun? Yaşlanınca ne yapacaksın diyor. Gerizekalı. Onun mu düşüneceğim şimdi? Ne yapayım yani yaşlanınca?
Hı, hı.
Belki çocuk bastı gitti, hayırsız çıktı, hiç beni sallamıyor. Ben onu doğurduğumla kalacağım.
Hı.
Ama yine de maddi olarak kazık yemiş olsak da manevi kısmı bize daha çok koydu.
Hı hı.
Hani biz bu insana güvendik, inandık, vakit harcadık, saygı gösterdik ya. Onlar bizi daha çok acıttı yani. Para kazanamamak.
Evet.
Yoksa olur, para tutmaz yaptığın şey, kazanamazsın, ticaret gibi olur yani böyle.
Aynen. Buradaki insanda maneviyatın şeyi oluyor. Evet.
Hı hı.
Manevi bağlarından dolayı sen onu kıramıyorsun. Her seferinde eyvallah diyorsun.
Evet. Evet.
Ama üçüncü, dördüncü yalandan sonra sürekli böyle maneviyatınla onu kapatmaya çalışıyorsun.
Hı hı.
Ya yok abi bana yapmaz zaten, o bizi çok seviyor.
Aynen öyle.
Arkadaşız zaten. O benim işte bilmem nemim.
Ve orada özgüvenin düşüyor kanka.
Hı hı.
Sen kendinde suçu arıyorsun. Yani ulan ben gerizekalıyım, yapamıyor muyum falan bilmem ne.
Hı hı.
Yani seni resmen manipüle ederek senin özgüvenini düşürüyor.
Ve koşulsuz veriyorsun. En büyük problem o. İş yeri olsa nedir abi senin payın? yüzde otuzu, yüzde otuzluk veriyorsun kendine.
Hı hı.
Burada yüzde yüzünü veriyorsun abi.
Hı hı hı.
Ve olmayacak bir şey. Sadece hayal. Hayal satıyor böyle insanlar. Dediğim gibi kendi bütün bağlantıları yaptı. Paraları aldı. Bay bay.
Maneviyatla sizi sömüren insanlara daha dikkatli olun yani. Onun sonra toparlanması daha zor oluyor. Sizi en çok acaba arkadaş kazığı mı koyar, aile bireyi kazığı mı?
Hı. Aile bireyi ya. O yüzden ailenizde iş falan yapmayın. Bizde çok olmadı ama etrafımda çok görüyorum abi. İşte kardeşim geldi, benim kurduğum imparatorluğun yanına çöktü.
Oha.
E ne olacak? Karın geldi, evlendi mesela. Ben mesela şu an ortak oldum, klinik açtık abi.
Hı hı.
Sen diş hekimsin, geldin aşkım. Ben de bu klinikte çalışacağım dedin. Çünkü senin hakkın. Ne olacak?
Hı hı.
Orada çalışanların hepsi bay bay.
Hı hı.
Ya da bütün düzen değişecek. O yüzden bu işler çok riskli. Anlaşmalara bile insanlar şey yazıyor artık, biliyor musun? Eşim, dostum, akrabam geldiğinde şöyle olacak, gelmediğinde şöyle olacak falan filan diye tek tek yazıyorlar böyle.
Doğrudur abi.
Bir de şey var, biz mesela bir kere daha bir kazık yedik. Onda da nasıl oldu? İsim vermeyelim ama yeni şeyler açarken, yeni oluşumlara girerken ve sağdan soldan çok insanlar gelir, yardım eder ayağına.
Evet. Ama sonra kendi ekmeğinin peşindedir yani o.
Evet, onu zaten bilirsin ama o, o kadar evrilir ki artık seni ve etrafındaki herkes düşman görüp onları da itekler bir köşeye.
Hı hı.
Ve sadece kendi çıkarı için arkadan konuşmaya başlar.
Hı hı.
Arkadan kendi şekillendirmeye başlar. Title'ları, sıfatları, paraları, hisseleri, oranları kendi konuşmaya başlar. En şeyleri onlardır aşkım, manipülatörleri. Sen bir bakmışsın, kendi emek verdiğin yerde yoksun.
Bence bu tip insanlara biz ön yargıyla böyle bir e, mesafeyle yaklaştığımız zaman biraz daha işleri zorlaşıyor.
Hı hı. Evet.
Ama sen ona alan açarsan atını alıyor geliyor koşturuyor hıyar. O yüzden birilerinin bizi kazıklamaması için ister istemez mutlaka bir herkese bir mesafemiz olması lazım bence. Değişikler.
Senin izin verdiğin ölçüde seni incitiyor yani.
Sen izin vermesen hiç, ne kadar ne yapabilir?
Hı. Bütün ilişkilerde öyle. Diyorlar ya abi işte beni çok üzdü. Yok abi sen üzüldün. Sen çok beklemişsin.
Ve bunu, bunu şöyle de düşünmek lazım. Mesela diyelim ki sana çok iyilik yapıyor.
Hı hı.
Bu ne için biliyor musun? Sen ona borçlan diye. Çünkü sen öyle bir ona borçlan hale geleceksin ki yarın öbür gün senden bir şey istediğinde hayır deme lüksün olmayacak.
Çok iyi.
İnsanlardan gelen iyiliği bile sorgulayın.
Aynen. Zaten hediyeleri bazı insanlar bu öyle alıyor, biliyor musun? Ya bu da çok olumsuz tabii.
Öyle alır.
Her hediye alına şey yapma. Bence güzel bir şey hediye alınması ama kendine bağlıyorlar ama.
Yo, her hediye alan değil ama mesela hayatımız bağlar. Hayatında üç kere gördüğün insan sana memleketten bir şey getiriyorsa onun altında bir şey arayacaksın. Bitti. Bitti.
Pragmatist dünya.
Kimse böyle bir şeyle uğraşmıyor çünkü.
Kimse kimseye güvenmesin.
Kimse kimseye güvenmez.
<laughs> Aşkım.
Böyle bir şey. Bu böyle bir video arkadaşlar. Beğenmeyen gitsin. Bu böyle bir video. Ben kimseye güvenmiyorum. Sizi korumaya çalışıyorum. Sen bütün çiğ köftelerin üzerine o ekstradan dökülürsen seni gebertirim. Ben ona yamur. Ben... <laughs>
Sosu dudaklarımı öperim seni.
Sen salatalık niye yemiyorsun hiç? Ben soydum onları. Onat'ın iki tane çok yakın çocukluk arkadaşı vardı.
Bütün hayatımızı paylaştığımız.
İkisini de hayatımızdan çıkarmak zorunda kaldık biz şu an. El aleme kötülediğini, milletin yanında senin arkandan konuştuğunu, el aleme seni de, annene babana bile seni kötü anlattığını e, bir konuş, anlat, anlat.
Oş.
Rahatla irinini akıt.
Oş. Hatun konuştu.
Hasta olursun hayatım, hasta olursun, irinini akıtacaksın.
Konuştukça daha kötü üzülüyorsun oğlum lan. Ben duygusal insanım böyle şeylerde.
Üzül, üzül ki kinin tazelensin. Bir şey söyleyeceğim. Böyle konuşuyorum ama hiçbirinden intikam almışlığım yok.
Hı, mesela.
Allah'a havale, Yaradan'a havale ediyorum ben bunları. Çünkü sonuçta şeytanı da Yaradanımız yarattı, cezasını verdi. Bunları da Yaradanımız yarattı, cezasını verecek.
Wow.
Bunlar yeryüzündeki şeytanlar. Ölç möç ben bunları tavsiye etmem açıkçası.
Hı hı.
Yani öc alma duygusu size gerçekten zarar veren bir şey. Büyü yapmak gibi.
Bunu senin söylediğine inanmıyorum ya.
Yemin ediyorum ama böyle samimiyetle söylüyorum.
Vay canına ya.
Bunu şey gibi düşünebilirsiniz mesela örnek olarak. Büyü de hani çok kötü bir şey, günah.
Hı hı. Ya senin takipçilerin senin evde voodoo kukla koleksiyonun olduğu falan zannediyor olabilir.
Yok. Ya o bedduan tutuyor diye öyle zannediyorlar. Ama ben bedduayı bile öyle beddua ederek etmem.
Diyeceğim.
İç çok üzüldüğüm zaman o kişinin başına bir şey geliyor beni üzdüğünde.
Hı hı.
Ben bunu ölsün gebersin demiyorum. Bence öc alma işini bırakmaları lazım insanların. Bu gereksiz yere bizi hasta eden, hırpalayan, kendimize zarar verdiğimiz bir mevzu.
Hırpalıyor. Aynen. Hı hı.
Allah bırakacaksın. Bir belasını bulur diyeceksin. Hayatına devam edeceksin.
Aynen.
Unutacak. Biz kimseden öç almadık bak.
Evet.
Hiç kimseden ne plan yaptık, ne gittik onu birine kötüledik. Biz sadece iletişimi keseriz. Ama öyle bir keseriz ki yemin billah bulamaz bizi.
Öyle bir keseriz ki. Abi kestiğim her ilişkiden çok memnunum.
Ben de.
Çok memnunum. Hayatımda böyle şlak diye kopardığım beş altı insan var. Bir ilgisi dışında o kadar memnunum ki yani.
Ben de hayatımdan çıkardığım kimseden pişman değilim bu arada.
Değil mi?
Mm-mm.
Çünkü şey abi, bu bir deneyim ya. Bu bir deneyim, alıyorsun, veriyorsun, değişiyorsun.
Evet.
Abi her olay seni değiştiriyor. Karşıdakini değiştiriyor. Olaya bakışını değiştiriyor. Seni olgunlaştırıyor.
Hı hı.
Nasıl tekrar kazıklanmazsın? Güzel bir demo oluyor senin için. O yüzden daha sağlıklı ilişkiler kuruyor.
Evet.
Değişerek.
Bir de ben bunun bir noktadan sonra hani sonuçta bariz bir şekilde kazıklanmışsın, kazıklayan bunun farkında, kazıklanan farkında ya. Bunun oturup konuşulabilir bir şey olduğuna inanmıyorum.
Ha, bir de öyle bir şey var.
Ya buna işler artık bu raddeye geldiyse bence bıçak gibi kesilmesi lazım.
Abi seni geçen sene bir nasıl kazıklamıştım ya. Çok iyi değil miydi ya?
Seni nasıl, nasıl arkandan ne sular akıtmıştım. Bunu konuşamazsın.
Evet.
En güzeli keseceksin abiciğim.
Abi nokta.
Keseceksin abi, iletişimi direkt keseceksin. Her yerden engeli çak, sana ulaşamazsın.
De.
Sen de onu düşünme.
Yok canım, sağlıklı olarak hayır öyle değil ya. Ben iletişim ban man.
Ben.
Aa. Bazı konularda çok idealistiz.
Hı hı.
Mesela kazıklanacağımızı hissettiğimizde kötücül insanlara izin vermiyoruz artık. İkinci kez, üçüncü kez buluşmuyoruz.
Tabii canım.
İşte insanlar nasıl kazıklanıyor? Mesela para. Abi borç verdim hala vermedi bana.
Hı hı.
Ben mesela borç vermiyorum kardeşim.
Ben genellikle hiç para harcamamaya çalışıyorum.
Benim Tezor hocamdan sağ olsun öğrendiğim bir şey var. O zamanki şeyle söylüyorum tabii. yüz lira veririm istiyorsa borç. iki yüz lira mı istiyor?
Hı hı.
Ben limitim yüz lira kardeşim. Borç olarak vermem. Geri vermeyeceksin bunu. Al abi ihtiyacım var, bitti.
Aa ne güzel. Güzel lan.
Ama düşük bir limit belirleyip
Çok güzel lan.
Ama limitinizi de yani insaflı düşük belirleyin. Yani adama yirmi lira vermeyin. Enflasyona göre alt limitinizi değiştirin arkadaşlar.
<laughs> Artsın.
O kadar da Allahsız olmayın.
<laughs>
Ee, ben bu mantığı çok sevdim.
Hmm.
Bu çok güzel bir mantık.
Değil mi?
Yani illa ben sana senin istediğin parayı veremem. Bu kadar var.
Hı hı.
Ama bunu da veriyorum yani, verme daha.
İhtiyacım mı var? Al. Bir kıştan daha al ama al. Borç olarak alma ama. Seninle benim aramda şey olmasın sürekli. Gerginlik yaratma. Arkadaşlığımızı bozma.
Ki arkadaşlığı bozar.
Ama parayı da veremezsen bir daha vermez.
Ki para arkadaşlığı hayvan gibi bozar.
Abi kesinlikle bozar ya. Bozmayan bir tane örnek göster bana.
Evliliği bile bozar.
Kesinlikle öyle.
Altın hesabı yapan karı kocalar boşanıyor.
Evet. Geçen arkadaşımla onu konuşuyorduk da. Mesela ortak hesap gibi bir şey var ama ortak hesabın hepsi mesela kızda kalıyor. Ya da oğlanda kalıyor.
O nasıl? O nasıl?
İşte onun da mesela ortak hesap yapıyoruz ama bende kalacak diye diretenler de var aşkım.
Ama o zaman ortak hesap olmaz ki.
Evet.
Kıçınızdan şey uydurmayın. Ortak hesap yapamıyorsanız yapmayın kardeşim. Herkesin parası kendi şeyinde kalsın o zaman. Çok şükür bizim öyle parayla falan hiç işimiz olmaz. Benim zaten matematiğim olmadığı için Onat yardımcı oluyor.
Ben aynen ya. Benim hala bestim şey ya. Bir arkadaşım demişti ya zamanda. Siz şimdi yarı yarı mı?
He.
iki bin iki yüz elli lira o veriyor, iki bin iki yüz elli sen veriyorsun. Öyle mi kira ediyorsunuz? Her şeyi yarı yarı yapıyoruz. Aşkım bir tane fazla yedin. elli lira çıkarıp koy şimdi masaya.
İnşallah o evliliğinde çok sıkıntı yaşamaz.
Evlenemedik, evlenemezdi o. Pardon.
Koca karı gibi dedikodu yapıyor. Evlenemez ki o zaten.
Çok zor oğlum. Evliliğin nasıl bir şey olduğunu biliyoruz yani canlı.
Bir tane benim kazığım var. Anlatabilir miyim?
Hmm, bireysel kazık. En sevdiğim.
Hı, bireysel kazık.
Gönder.
Ama dolaylı yoldan sana da tabii.
Senin yapılan kazık bana yapılmıştı aşkım.
Bizim bir ortak arkadaşımız vardı ama benle daha yakın.
Ha.
Millete sinir olacak lan adam gibi anlattı bana. Ama bilme, tanımadığınız için bir anlamı yok. İsmini bilsen olacak.
Instagram stalk enter.
O nereden anlayacak? Bu vatandaş bir takım ortamlara girdi. Bir takım ünlümsü insanlarla arkadaş olmaya başladı.
Upsi.
Herhalde böyle şeylere ihtiyacı vardı zar. Üç günlük insanlar için on günlük arkadaşlarının kalbini kırdı. Gereksiz yere bir şey olmuş gibi savunuculuklar, bir takım böyle avukatlıklar falan. Ee, herhalde ünlü arkadaşların Instagram'ında ekli olması daha ünsüz arkadaşlarından daha önemliydi kendisi için.
Evet.
Bu insanı hayatımdan çıkarırken itiraf ediyorum biraz üzülmüştüm. Çünkü orada şey oluyor. Geçmişine karşı bir hani ulan ya diyorsun.
Evet.
Çok vakit ayırdım ben bu denyoya ya. Çok vakit ayırdım bu hıyara falan diyorsun.
Güzel şeyler de paylaştık şimdi yani.
Paylaştık. İşte eğlendiğin günler aklına geliyor. Ne bileyim işte birlikte öğrencilikte üç kuruş parayı bir araya getirip bir şey yaptığın geliyor falan. E tabii üzülüyorsun yani. Biz de, de hayvan mıyım ben yani? Tabii ki de bir geçmişime dair bir üzüntü duyuyorum. Bu gerçekten üzülerek arkadaşlığımı bitirdiğim bir arkadaşlıktı. Hani böyle aman ne, niye bitirmemiştim. E, ama şu an mesela atlattım. Eksikliğini hissetmiyorum. Eksikliğini hissetmediğimde de şununla yüzleştim. Dedim ki o kadar da hayatımda önemli bir yer demek ki kaplamıyormuş.
Ha. Evet. Gittikten sonra bakıyorsun. Evet.
Yani o zaman da diyorsun ki e zaten ben o kadar yani bu insanla bir şey paylaşmıyordum herhalde ki bunun yokluğu bana çok az koydu.
Yokluğumla sınadım seni asla.
Ama öyle bir şey var biliyor musun?
Hmm.
Yani yok yani yokluğu sana dokunan insan hayatında bir yer kaplıyordur yani.
Hı.
Bunu
Türkçe'de vardı ya, kelimeyi çıkartıyorsun anlamı değişiyor mu değişmiyor mu onun gibi.
Hı hı hı.
Hayatından çıkartıyorsun değişmiyor.
Ben bunu hayatımdan çıkardım. Hayatımda değişen bir şey olmadı. O yüzden o şıkkı seçmedim. Eledim o şıkkı.
Ya tersine felsefe gibi güzel.
Kimseyi kazıklamadım. Sen de kimseyi kazıklamadın.
Abi biz ne kadar şeyiz ya, ponçiyiz ya.
Kimseyi kazıklamadım.
Ama biz böyle deyince oldu. Ben kimseye kazıklamadım. <laughs> Şey gibi şu an hapse giriyorum. <laughs> on kişi arkamdan küfür ediyor. Onun gibi oldu.
Heh. Ama yani yo, hiç hatırlamıyorum. Yani hiç ne birinin arkasından konuştuğumu hatırlıyorum. Ne bir şeyi vaat edip yapmadığımı hatırlıyorum.
Hmm.
Hiç kazık attığımı hatırlamıyorum.
Hmm, hmm.
Demek ki olabiliyor hayatım. Demek ki şerefli bir hayat sürülebiliyor zorladığında.
Namuslu, ağırlı, dürüst.
Namuslu. Sözü, sözü bir. Yani Allah'ım sen kardeşim, sen de insansın.
İnsanmışsın be Aslı. Sana baktım abi.
Ben yemeyeceğim. Dur, çok geldi. Şişti midemde bulgur şişti, şey oldu yani.
Ben de bayağı şaşırdım.
Aileden kimseden kazık yemedim. Çok şükür. Onu yesem herhalde artık lanet olsun yani.
Aynen.
Zaten akrabalardan hani çok iletişimi iyi bir insan değilim.
Bak bu denklemde demek ki ne kadar güvenirsen akrabandan zarar gelmez diye insanlar iş yapıyorlar ya zaten.
Hı hı. Hı hı.
Ne kadar güvenirsen o kadar büyük problem oluyor. En büyük kavgalar kardeşler arasında oluyor mesela.
Tabii doğru. Tarla kavgaları, baba ölünce bölüşme, mirası bölüşme kavgaları.
Mesela. Oy. Akrabalık bitiyor o zaman zaten.
Oğlum bu bana çok koyar ya. Düşünsene baban ölmüş, kardeşin seninle para konuşuyor.
Evet.
Ağzını burnunu kırarım.
<laughs>
Ağzını burnunu kırarım, döverim, parçalar öldürürüm onu.
Ne ki senin kardeşin yok aşkım.
İyi ki benim kardeşim yok. Ben böyle şeyleri anlıyorum. Zengin aileler evlilik sözleşmesi falan yaptırıyor ya. Çünkü abi kardeşin gider salan biriyle evlenir. Onunla mı uğraşacaksın ömür boyu yani, anladın mı? Normal insanlara hak vermek lazım yani. Biz bir tane arsaya millet birbirine vuruyor da düşünsene sen Koçu Sabancı'yı sen düşün yani. Onu nasıl bölüştürecek yani?
Bir de şeyler var. Tam kazıklanmış gibi olmuyorsun ama bir anda senin iletişim kesiyor ve çok büyük bir olay yaşamış oluyorsun. Kavga etmedin abi aslında ama öyle bir uzaklaşıyor ki ve söylemiyor sana bunun neden olduğunu. Böyle bir kazık hissiyatı var. Böyle bir anda bir şey bir yerinde bir şey batıyor. Otururken falan böyle bir <laughs> rahatsız hissediyorsun kendini.
Böyle bir batma.
Batma. Aynen. Bir de kazıklayınca insanlar kendini böyle şey hissediyor. Güçlü, sinsi.
Salak ya. Oğlum siz hasta mısınız ya?
Ben yaptım, ben ustayım, ben istediğim gibi yaparım, oynatırım insanları, manipüle ederim.
Oğlum bu dizi mi ya? Hayatı böyle dizi gibi yaşamaya çalışıyorlar.
Evet çünkü her gün o diziyi izliyorlar abi. O normal geliyor.
Allah Allah.
Ne kadar maruz kalırsan o kadar normal gelir abi sana.
Kapalı kapılar ardında böyle dedikodular falan, hasta mısınız? Böyle negatif şeyler nasıl besliyor insanları bilmiyorum.
Üretmek üzerine değil, tüketmek üzerine. İnsanları enerjilerini tüketmek üzerine kuruldular.
Doğru. Doğru.
Çok yüzeydeler anneciğim.
Bir tane arkadaşınız vardı Onat Bey.
Hı.
Siz siz uzun...
Benim kaç tane arkadaşım oldu? Ex'ler diye video mu çeksek aşkım? <laughs>
Komik mi lan bu?
Hayır, bu e, kanka takıldığınızı zannettiğiniz ama siz uzun ilişki yapınca birden hay Allah.
Ha, hı hı. Değişen. Bir şey söyleyeyim, ben bütün kız arkadaşlarımdan hemen hemen neredeyse sorun yaşadım zaten.
Senin suçundu.
Evet, benim suçumdur zaten çoğu zaman.
Çünkü Onat kibarlık yapıyor ama biz biz toplumda e, erkeklerin çok kibar olmasına alışkın olmadığımız için e, bu kibarlıklar bazen flört gibi algılanabiliyor.
Başka insanlar çok öküz. Aynen. Abi hala öyle ya. Bir yolda gördüğün mesela heteroseksüel bir ilişkide sen erkeksin. Karşıdaki kız bir yol sorarken sana gülümsüyorsa insanlar kendini aşık falan zannediyorlar. O yüzden mesela öyle durumlarda kadın ya da erkek partnerine şey yapamıyor.
Oğlum hasta mısınız?
Gülümseyemiyor bile dışarıya. Şaka gibi.
Oğlum böyle hayat geçer mi ya? Saçmalama ya.
Yanlış anlıyorlar abi.
Ama o da yani yanlış, yani senin suç dedim ama yani yanlış anlamaya da meyilli olan insana bir şey anlatamazsın.
Evet.
Yani o zaten o modda sana yaklaşmış, anladın mı?
Aynen.
Sen ne yaparsan yap o, o modda takılacakmış yani.
Aynen. Aynen. Tam ilkel insan şeysi ya.
Evet.
Abi omzunu aç, benim için açmadın mı? Ben o yüzden öptüm omzunu.
Aynen.
Açıktı yani, bana açmışsın ya oradan.
Aynen. Ona, ona bir yere kadar bir şey yapabilirsin. Demek ki o içinde zaten sana bir şey hissediyordu.
Hı hı.
Bunları da hep ona bağlıyordu. Çünkü bağlarsın yani, anladın mı istediğin şeyi? Onunla alakalı yani.
Aşağıda şey gördüm. Onat abi komik olduğunu mu zannediyorsun? Seksist espri yaparak. Aslında ne biliyor musun? Bunlar bizi kazıklamıyor. Biz onları kazıklamış oluyoruz.
Ne? Nasıl olacak o?
Çünkü bizden alabilecekleri tüm güven, maneviyat, destek, dostluk hepsini bitiriyorlar.
Aa, bizi kaybettiniz.
Evet.
Aa, evet.
Kısa dönemde sen kazıklanmış gibi oluyorsun ama uzun dönemde aslında o kazığın üzerine oturan o oluyor.
Şey gibi, bu videonun ismi e, çiğ köfte mukbang yediğimiz kazıklar değil.
Nasıl kazıklandığını gör, kazık anlamadım.
Kay- kaybettiklerine dön de bir bak istedim.
Kazıklanana kazıklana kazıklana. Şlak şlak şlak.
Doğru söylüyorsun. Dürüst iyi insanları kaybediyor bu gerizekalılar hayatlarında.
Aynen. Sonra kimi kazıklayacaklar başka? Çünkü onlar kazıklayarak zevk alıyorlar. Kimi sömürecekler?
Yazık. Hep yalnız kalacaklar ama mesela bak bu an, bu hayatımızda kazık yediğimiz insanlar, eminim sizde de öyledir.
Evet.
Kazık yediğinizi düşündüğünüz, hayal kırıklığına uğradığınız insanlara, arkadaşlara bakın. Çoğu yalnızdır bu insanların. Bu insanların böyle çevresinde eş, dost, akraba, kalabalık, mutluluk, sevinç çok az görürsün. Bunlar hep yalnız kurttur. Çünkü hain ya.
Evet.
Hayatını aldığı herkese hainlik ettiği için kaybede kaybede kaybede. Bunlar hep yalnız kurt. Bu evlilik, bekarlık anlamında söylemiyorum. Genel olarak yani hayatında yalnızdır. Çok fazla sağında solunda insan göremezsin. O yüzden e, o da çok üzücü bir şey.
O kadar doğru tespit yaptın ki şu an bunların hepsi tamamen öyleydi. Bu insan neden arkadaşı yok?
Hepsi öyle.
Bu insan neden sevgilisi yok, evli değil? Çünkü tutunamıyor.
Tutunamıyor.
Çünkü herkesi küçük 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 kazıklıyor.
Belki de kazıklamadığında kazıklanacağına dair bir korkusu var yani.
Ha, herkes onu kazıklıyormuş gibi bir şey de halde zaten.
Aynen. Hani bu, bu ilişki dinamiğinin e, kerizi olmamak için şeytanı olayım falan gibi bir şey var.
Aynen.
Herhalde bir kerizlenme korkusu mu diyeyim?
Abi aynen ya.
Özgüven, kompleks, güven. Çünkü güven problemi var bunların.
Bir hepsinin problemi ortak şeyi kompleks.
Kompleks ve güven problemi yani.
Şu an ben beni sevdiğini söylüyor demek ki benimle ilgili kötü bir şey düşünüyor.
Hı hı.
Şu an bana yemek ısmarladı demek ki benimle ilgili kötü bir şey, sürekli öyle düşünüyorlar. O da çok enteresan.
Evet, böyle mesela kompleksli insanda hep şey olur. E, bilmediği konular hakkında çok konuşayım da bilmediğim belli olmasın. Her şeyi biliyormuşum gibi yapayım ki hani hiç bilmediğim çakozlanmasın gibi. Ve bu insanların hepsi egolu olur. Mesela şu an bizim kazık yediğimizi düşündüğümüz insanların hepsinde ego da var. Yani bunlar böyle küçük dağları ben yarattım. Kafam çok çalışıyor. Güzellik desem ben de falan gibi.
Hah.
E, modları vardır.
Evet, kendini sevicilik de çok var orada.
Kendini sevicilik vardır bunlarda. İşte bunların hepsi bence temelinde sevgisizlik.
Gerçekten öyle ya.
Travmalar, çocukluk travmaları.
Böyle bir sarılasın geliyor değil mi onları görünce?
Şu an gelmiyor ama yani böyle deyince de üzülüyorum. Evet, doğru. Evet, üzülüyorum.
Ne olursa olsun.
Doğru. Kötü bir şey. Kötü bir hayat.
Kirpi gibi. Çok da yakından sarılmayacaksın ki tıraş şeylere batmasın diye kazıkları böyle uzaktan böyle.
Evet.
Ya da okşayacaksın böyle.
Evet. Sonra da böyle diyeceksin. Say my name. <laughs>
<laughs> Çok yanlış yere gitti aşkım.
Özür dilerim.
Bir de böyle çok büyük kazıklar var. Mesela biz yaşamadık ama annelerimize, babalarımızda, amcalarımızda, dedelerimizde görüyorum.
Aa.
Öyle hayatım boyunca yani otuz kırk senelik arkadaşın seni kazıklıyor. Böyle fotoğraf albümlerini falan eskiler yapardı ya, dedeler falan keserlerdi.
Fotoğrafları keserler.
Sende de var değil mi?
Kafasını falan keser.
Dört kişi mesela duruyor yanında, birinin kafası kesik <laughs> yani ayrılmış kendinden.
Bak fotoğrafı atmıyor, orayı kesiyor. Yani sen benim için öldün.
Aynen. Her baktığımda senin eksikliğini göreceğim.
Bu arada eskilerin küsmesi de çok yoğun bence.
Evet.
Yani böyle küstüğü zaman mezarına gitmiyor falan filan.
Onlar daha bile kendinden verici. Aynen.
Böyle ölü, ölü cenazesine gitmiyor falan.
Çünkü işte çok yakın oluyorsun abi. Demek ki o kadar da yakın olmamak lazım. Ben mesela bu kazıklanmalardan sonra insanlarla çok çok yakın arkadaşlarım hepsiyle çok mutluyum.
Evet işte. Mesafe koydun işte. E.
Çünkü çok seviyeliyiz.
Hı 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 hı.
Geçen öyle bir kardeşimle bir konuşuyorduk. Şey, bunu söyledim. Yani çünkü beni istediği zaman çağırabilirsin dedim. Çünkü en yakın arkadaşımdan biri aslında şu an. Ama öyle de güzel mesafe var ki aramızda. Diğer laçka ilişkilerinde rica edemeyeceği şeyleri benden rica edebiliyor.
Tabii olabilir.
Müthiş bir özgürlük bu.
Seni zaten sen onun seni kullanmayacağını bildiğin için ona sonsuz kredi sunabiliyorsun.
Hı hı.
Birinin seni kullanacağını hissettiğinde zaten ona demezsin istediğin zaman beni ara diye. Çünkü onun bokunu çıkaracağını bilirsin yani.
Mesela.
O yüzden diyemezsin zaten. Aslında her şeyi arayıp seni rahatsız etmeyeceğini bildiğin insana bunu rahatlıkla söyleyebiliyorsun.
Aynen.
O da insanın birbirinde bıraktığı intibayla alakalı.
Ha evet. Ama işte bak birbirlerini zorlamıyorsun ve birbirinin özgürlüğünü satın almıyorsun. Karşında bir şeyle değiştirmiyorsun.
Satın almıyorsun.
Bir ekstra bir ver vermeyle, maneviyatla.
Vermeyelim. Kimsenin üstüne minnet hırkası giydirmeyeceksin.
Aa çok iyi. Minnet hırkası.
Çünkü hiçbir anlamı yok. İçinden gelmeyerek yapmak zorunda hissettiği için sana iyilik yapması hiçbir anlamı yok.
Hı hı.
Kazık atan birini ne yaparsa affedersin. Ne yaparsa tekrar ona e, yani yine temkinli olursun da nasıl bir...
Hı hı. O kazık atmanız atmasaydı işimizden biri atıyorum ölecek olurdu falan, değil mi? Hani böyle sen bilmezsin de silah dayıyordur falan biri.
Ha öyle bir şey. Hmm.
Ancak öyle bir şey de affederim.
Oha dizi çektin zaten. Affetmem desen daha iyiydi Onatçım. Zaten böyle bir şey olmaz yani.
Affetmem. Abi şöyle bir şey, içeride bir şey kırılınca işte Japonların sanatı gibi onarıyorsun onarıyorsun onarıyorsun.
Olmuyor eskisi gibi. Ay çok doğru bir şey.
Olmuyor.
Ve onu hatırlatmak için onarma sanatı varmış Japon kültüründe bu arada.
Diş.
Onlar olma gerizekalı şeyler, yorumlar okudum da altında çok sinirlendim.
Aa çok iyi.
He çok olmuş falan. Amaç o değil ya, aptal ya. Amaç o değil ya. Amaç zaten olmadığını göstermek yani hiçbir zaman eskisi gibi.
O zaman ilişkilerde de ayrılan insanlar barıştığında mesela eskisi gibi oluyor mu? Olmuyor. İşte değişiyorlar. Kalplerinde kırık nokta var. Acaba beni tekrar aldatacak mı? Soru işareti şuraya yerleşiyor abi.
Tabii. Güven kırıldı mı abi?
Yani güven çok çok ince bir tel ya. İnce ama çok kuvvetli bir tel aslında.
Çok kuvvetli yani mahvoluyor her şey. Yoksa hani ne bileyim mesela düşünemedim, akıl edemedim, e, özel bir günü kaçırdım, bir şeyi unuttum.
Hı hı.
Hani bunların hepsine affı olur bir şekilde. Hani üç gün sonra, beş gün sonra için her insanın içi farklı zamanda soğuyor. Bazısı on günde unutur, bazısı üç ayda unutur.
Aynen.
Ama geçer. Ama böyle güven olayı bir kere kırıldığı zaman
Unuttuğunu zannetsen bile zaman zaman flash belleklerle hatırlatır seni.
fırtlar.
Aynı güven ipi abi. Kardeşlik bağı da olabilir ama ne olur bir de aynı zamanda. Urgan ipi de olur seni asar. Ya dizi izlemiyorum ama <laughs> urgan ip ip.
Kendini asma görüntüm beni çok tetikledi Onatçığım.
Teşekkür ederim. Sonra bir gif yapıştırsın aşkım.
Olur.
Hep olmasını istemedim ama Magnolia tatlıma gideceğim şimdi. Aşkım yapmış da siz ona eşlik edemeyeceksiniz, özür dilerim.
Hem muzlu hem çilekli yaptım.
Evli olmanın yararları. Evlenmek üzere olan arkadaşlara öpücüklerle.
İlla eşiniz magnolia yapacak diye bir şey yok. Başka şeyler de yapabilir.
Ayağını yıkayabilir. Evden gelince senin için ilgilenebilir.
Ay! Ben kendi ayağımı yıkarken bile bakmadan yıkıyorum. Yani o yüzden eşimle şimdi şey yapamayacağım.
Neyse siz yine de evlenin.
Evlenin evlenin. Evlilik güzel bir şey.
Böyle dediğine bakmayın.
Ay, değişikler. Kazıklar var. Bu videoyu üzülmeyin diye çektik. Boş verin.
Kazıklanmayın diye. Biz kazıklandık, siz kazıklanmayın.
Biz kazıklan ama kazıklandılarsa da yani bunlar hepimizin başına gelebilir demek istiyorum yani.
Evet.
Olur. Sıkmayın canınızı. İrin atmışsın, toksinlerinden arınmışsın gibi düşüneceksin.
Tabi lan. <laughs>
Teşekkür ediyoruz. Bizi her yerden e, şey yapmayı unutmayın. Instagram, TikTok, e, her yerde varız. Her masadayız, her mecradayız. E, abone olmayı lütfen unutmayın. Bu kanalı artık yüz bine doğru emin adımlarla taşımamız gerekiyor.
Şöyle bakmak lazım. Oo.
Kazıklar da vardır. E, ama hayat e, her şeyiyle yaşamaya değer. Sizi seviyoruz. İyi ki bu kanalın değişiğisiniz.
Öpücük.
Öpüyoruz.
Kazıklandığınız yorumları aşağı alabiliriz efendim.
Ama aşağısı full şey böyle. O puşta demiştim ki.